Merhaba arkadaşlar, Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün King Yayınlarından İşlem Yeteneği ÖSYM Tarzı Sorular üç numaralı testimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle birinci sorumuz. Aşağıdaki kutuların içine birden dokuza kadar olan rakamlardan altı tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktaymış. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamlarını yerleştirecekmişim buraya. Buna göre bu rakamlardan eşitliklerde kullanılmayan rakamların toplamı kaçtır diye soruyor bize. Burada en kritik yer genellikle bölme ve çarpma olur. Niye? Şimdi hangi sayıyı hangi sayıya bölersem beş çıkar burada. Burada bir tek beşi bire bölersem beş sonucuna ulaşırım. beş ile bir gitti. Kalan sayılardan hangi iki sayıyı toplarsam beş, hangi iki sayıyı çıkartırsam yine beş elde eder diye düşünmemiz lazım. Şöyle sayılara baktığımda bir tek iki ile üçü topladığımda beş elde ederim. O zaman iki ve üçüm de gitti. Kalan sayılardan dokuzdan dört çıkartırsam beş olur. O zaman elimde ne kaldı? yedi, sekiz ve altı rakamları kaldı arkadaşlar. Bunların bizden toplamını istemiş. yedi ile sekiz topladık on beş, altı ekledik yirmi bir. Yani cevabımız Edirne şıkkı. Aşağıda verilen ifadedeki boş kutuların içine toplama, çıkartma, çarpma ve bölme sembollerinden iki tanesi yerleştirildiğinde eşitlik sağlanmaktadır. Buna göre eşitliklerdeki sembollerin yer değiştirmesiyle ifade edilen sonuç nedir diyor arkadaşlar. Yani önce bizim bunlardan iki tanesini koyup şu an eksi on bir elde etmemiz lazım. Ondan sonra işaretlerin yerini değiştireceğiz. Şimdi üç ile beşi çarpsak eksi on beş. Eksi on beşe dört eklesek eksi on bir olur. Yani burası çarpı, burası artı olduğunu gördüm. Sorunun benden istediği ne? Çarpma ile toplama işlemin yerini değiştirmemi istiyor. Bu şekilde sonuç ne olur? İşlem önceliğinden dolayı önce çarpma işlemini yapıyoruz. Eksi üç artı beş kere dört yirmi. Eksi üçe yirmi eklersek on yedi sonucuna ulaşırız. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdaki kutuların içine birden dokuza kadar olan rakamlardan dört tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitlikler sağlanıyormuş. Buna göre bu rakamlardan hangisi kesinlikle kullanılamaz? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarını topladığımda on yapacak ve çarptığımda on yapacak şekilde yerleştiriyorum. Bir kere buradan kesinlikle benim çarpınca on yapacak sadece iki tane sayı değerim var arkadaşlar. Nedir bunlar? iki ile beş. Bir tek buradaki birden dokuza kadarki rakamlardan çarptığımızda on elde edebildiğimiz iki ile beş var. Yani iki ile beşi kesinlikle yazdım.
E bir dakika, şıklara baktığımda D'de sekiz var. Ben bir tek sekiz ile ikiyi toplarsam on yapar. Ama ben sekizin yerine iki asla yazamam. Çünkü ikiyi aşağıda mecburen kullanmak zorundayız arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Dördüncü soruyla hadi devam ediyoruz. Anıl aşağıdaki kutuların içine üç, dört, beş sayılarının her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. İşlem önceliğine dikkat etmeden soldan sağa doğru işlem yapan Anıl sonucu sekiz buluyor. Buna göre işlemin doğru sonucu nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ben burada sayıları yerleştireceğim ve sonucu sekiz olarak bulacağım. Ama ne yapıyorum? İşlem sırasına dikkat etmiyorum. Direkt soldan sağa doğru işlemleri yapıyorum. üç, dört desem, üç, yani dört, üç desek, dört, dört hmm, olmaz. Ama şöyle şöyle desem beşten üç çıktı iki. Buraya da dört yazdığımızı düşün. iki ile dört çarptık, sekiz sonucuna ulaşırız. Çok güzel. Ama şimdi ne yapmam lazım? İşlem sırasına dikkat etmem lazım. O zaman ilk başta üç ile dördü çarpıyoruz. üç kere dört on iki, önünde eksi var. Eksi on iki. beşten on iki çıktı. Eksi yedi cevabımız Adana. Aşağıdaki çemberin içine toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemlerinden iki tanesinin her çembere bir işlem gelecek şekilde yerleştiriliyor. Buna göre A eksi B ifadesinin alabileceği en büyük değer. Şimdi en büyük değer arıyorum ve B'nin önünde eksi var arkadaşlar. O zaman ben B'yi o kadar küçük bir sayı seçmeliyim ki buradaki o kadar küçükten kastımız negatif bir sayı. Çünkü önündeki eksiyle çarpılınca pozitif yapacak. Şimdi geldim. Ben buradan B'nin büyük bir sayı olmasını istiyorum. O zaman B'ye eksi verdim arkadaşlar. Yani B'nin oradaki dairemize. B ne oldu? Eksi dört çarpı ikiden eksi sekiz. A'nın da büyük bir sayı çıkmasını istiyorum ve pozitif çıkmasını istiyorum. O zaman buradaki yuvarlığa da eksi versem, eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Yani altı artı üçten dokuz gelecek. Ne oldu? dokuz eksi eksi sekiz. Eksi eksi daha artı yaptı. dokuz ile sekizi topladık. on yedi cevabına ulaştık arkadaşlar. Altıncı sorumuz, bakın soruyu gördüğüm an aklıma direkt Ö S Y M canlandı arkadaşlar. Ö S Y M bu tarz böyle şekilli şukullu soruları çok sever. O yüzden aman dikkat, hatta genellikle şekilli sorular daha kolay olur. Neden? Bakın bize burada bir saat vermiş ve burada bir kural vermiş. Saatin sayılarla alakalı nasıl bir işlem yaptığımda ifade sayısına ne diyormuş? Zaman sayısı deniyormuş. Örnek vermiş. Buna göre en büyük zaman sayısı kaçtır diye bulmamızı istiyor bizden. Şimdi en büyüğü istiyor. Baktım. A artı B çarpı C. Buradaki B'yi ve C'yi olabildiğince büyük, D'yi de olabildiğince küçük seçmem lazım ki en büyük sonuca ulaşabileyim. Şimdi bir saatte B yerine burada ne yazabilirim en büyük aklıma gelen? on dokuz. Çünkü dokuzdan başka büyük sayı yok. E, şurası dakika kısmı. Bir saat altmış dakika, yani altmış dakikadan sonra tekrar düşeceğini düşünürsek benim buraya yazabileceğim en yüksek dakika altmış dersem burası ne olur mesela? Tekrar çocuk altmış diye bir dakika yok arkadaşlar.
Yani buraya altmış dediğimizde bakın böyle bir şey. Bu direkt çünkü ne olacak? Saat tam dönecek. O yüzden buraya altmış demiyorum. Buraya elli diyorum. Niye elli dedim? Çünkü sıfır D çıkartma olduğu için D'yi de yazabileceğim en küçük sayı olarak yazmam lazım. Hemen kuralı uygulayalım. bir artı dokuz çarpı beş eksi sıfır. dokuz kere beş kırk beş, bir ekledik. kırk altı, kırk altıdan sıfır çıktı. kırk altı. Evet arkadaşlar, hemen yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Her birinin üzerinde bir sayının yazılı olduğu altı top aşağıda gösterilen A ve B fanuslarına konuluyor. A fanusundan bir top alınıp B fanusuna, B fanusundan bir top alınıp A fanusuna konulduğunda iki fanustaki toplar üzerinde yazan sayıların toplamı eşit oluyor. Buna göre yerleri değiştiren iki topun üzerinde yazan sayıların çarpımı kaçtır? Şu haliyle A fanusumuzda on var arkadaşlar. B fanusumuzda on altı yirmi var, yani iki katı. Genellikle bunlarda böyle birbirine yakın ortanca sayılar yer değiştirir. Şimdi ben buradan yediyi buraya atsam burası on yedi olacak, burası on üç olacak arkadaşlar. Bakın ben buradan yediyi bu tarafa verdiğimde burası on yedi, burası on üç kaldı. Ne verirsem birbirine, mesela burada mesela karşı ikiye atsak bakın ikiyi verdiğimde burası on beş kalacak, burası on beş olacak. Yani bakın sayılar eşitlendi. O zaman buradan yediyi vermiştim. Buradan da ikiyi verdim yan tarafa. iki kere yediden on dört Adana cevabına ulaşırız. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. altı tane beyaz, üç tane mavi üçgen içinde bulunan bir düzenek aşağıdaki kurallara uygun biçimde doldurulacaktır. Her bir beyaz karenin içine birden altıya kadar olan rakamlar her beyaz karede farklı bir rakam olacak biçimde yazılacakmış. Her bir mavi üçgenin içinde de ortak kenarları olan beyaz üçgenlerdeki sayıların toplamı yazılacakmış arkadaşlar. Yukarıdaki düzenekte her bir mavi üçgen içine yazılan sayı aynı olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Şimdi yazdığım mavi üçgenlerin hepsinin sonucu birbirine eşitmiş, yani hepsi A'ymış arkadaşlar. Şimdi baktığımda arkadaş bir burada en küçük değil mi? birin yanına en büyük sayıları ekliyorum. altı, beş, on bir, on iki, bakın buradan A on iki geldi. Otomatikman burada dört kaldı zaten. birden altıya kadar olan sayıları yazacaktık. altı, on, on iki, bakın A on iki geldi. beş, dört, dokuz, üç ekledim on iki. Demek ki A artı B'nin cevabı, ha pardon, bizim A artı B için ben A'ya odaklandım ben, kusura bakmayın. A'yı on iki, B'yi beş bulduk. O zaman A artı B on yedi olarak cevabımıza ulaştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Bir çokgen içerisinde bir sayı yazılmasıyla oluşan gösterim değeri aşağıdaki kurala göre, kurala göre belirlenmekteymiş. Çokgenin kenar sayısı içine yazılan sayıdan büyükse gösterim n çarpı n. Çokgenin kenar sayısı içine yazan sayıdan küçük veya eşit ise gösterim n artı a şeklindeymiş. Şimdi üçgen, üçgen, üç kenarlı, içeride de iki var. Yani çokgenin kenar sayısı içeriden büyük. üç çarpı ikiden altı. Artık karenin içinde altı var arkadaşlar. E kare dörtgendir arkadaşlar. Kenar sayısı içeriye yazılan sayıdan küçük.
O zaman ne yapıyoruz? dört artı altı yani topluyoruz ve ona eşitmiş. Yani burasının cevabı on olması lazım. E geldim buraya, bu bir beşgen. Bu ne olabilir şimdi? Ben ya çarpacağım ya toplayacağım. Beşgenle topladığımda beş yapması lazım on olması için. Ya o zaman x yerine ben beş yazabilirim. X yerine beş yazarsam kenar sayısı eşit olur ve toplarım kenar sayısıyla on sonucuna ulaşırım. Veya içerideki sayı beşgenin beş kenarından küçükse yani iki yazarsam da çarpma lazım. iki çarpı beşten yine on gelir. Rakamlar top çarpımı ve toplamı yedi sonucuna ulaşırız arkadaşlar. onuncu sorumuz, Merve yeni aldığı telefondaki hesap makinesini kullanarak üç x artı üç x çarpı beş artı a işleminin sonucunu bulmak istiyor. İşlem yaparken telefonuna bakmayan Merve tüm tuşların yerini ezbere bildiği eski telefonuyla işlem yaptığını düşünerek eskisiyle aynı konumdaki tuşlara basıyor ve sonucu on dokuz buluyor. İki telefon hesap makinesi de işlem önceliğine uygun olarak sonuç bulduğuna göre A kaçtır? Şimdi Merve ne yapmış? Eski telefon makinesiyle üçe basmış. Eski telefon makinesinde üçe basması için yani yenisinde dokuza basmış aslında, doğru mu? dokuz. Çarpmaya bastığın eskisine göre düşünüyoruz. Çarpma için buraya basmış yeni telefonda, burada artı varmış aslında. Sonra beşe basmak istemiş. beş yerinde beş varmış. Sonra artıya basmak istemiş. Artı yerinde çarpı varmış. A'ya basmış ve sonucu kaç bulmuş? on dokuz bulmuş. Şimdi işlem önceliği için burası beş A yaptı. dokuz attık karşıya. beş A eşittir on. O zaman A eşittir ikiye basmış demek ki. Ama neye göre? Eski telefonuna göre. Ama yeni telefonda neye karşılık geliyor? Edirne sekize karşılık geliyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Son hızla videolarımı çekmeye, size bu kampa hazır hale getirmek için elimden geleni yapıyorum. Ama lütfen desteğinize ihtiyacım var. Like atıp takip etmeyi lütfen unutmayın. Furkan Hoca Matematik her daim sizlerle. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.